Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'te şefler yarışmacılara kızdı. Mehmet Şef'in alerjisi yarışmacıların sonu oldu. Ayşe'ye aklına şimdi mi geldi konuşmak denince Ayşe gözyaşlarını tutamadı. Mehmet Şef bütün yarışmacılara ceza verdi. Başlamadan bitti. Evet arkadaşlar, Ayşe elenmesin diyenler videomuzu beğenerek sayımızı gösterelim. Ayrıca yorumlarda kimin ilgilenmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz senelerden bu yana Mehmet Şef'in yarışmada kızdığı noktalardan birisi silpatın kesilmesi oldu. Pahalılığından söz eden Mehmet Şef yarışmacıların göz önünde silpatları getirip tek tek hesap sordu. Ebenin buna bir alerjim var, neden kesiyorsunuz, sizin bunun kaç para olduğumuzun haberiniz var mı diyerek bütün yarışmacıları azarladı ve hepsine ceza verdi arkadaşlar. Soner Şefisi normalde hiç konuşmayan Ayşe'ye hayırdır, niye şimdi konuşuyorsun, normalde konuşmazdın şeklinde sert bir çıkış yapınca ortalık karıştı. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz sizce? Mehmet Şef haklı mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.